Arkadaşlar ben Selim Akbulut. Bugün yanımda bir konuğum var.
Evet, ben Batuhan Sungur. Bugün Vegas Gangster'de dükkan soymayı göstereceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi izleyin. Biz de oyunu yeni yükledik.
You want to call me and talk about rock music, then do it.
Sesini kısalım.
But if not,
Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkacağız.
Sesini biraz kıs.
Kısıyorum. Arkadaşlar dediğimiz gibi bugün dükkan soymaya göstereceğiz. Dükkan soymak dediğimiz yani gidip adama kasaları açın falan demeyeceğiz. Gideceğiz, sadece oradaki insanları öldüreceğiz. Onlardan yüklü bir para çıkıyor. Bazılarından da hiçbir şey çıkmıyor. Onları alıp geleceğiz. Buna soygun diyoruz.
Ama çoğundan genellikle büyük miktarda paralar çıkıyor. Mesela en az 500 şey neydi onun adı ya?
500 küsür.
500 euro. Ya en az böyle çıkıyor arkadaşlar. Tabi sizin yükseltmenize bağlı. Ayarlarda yükseltmeler var arkadaşlar. Oraları yükseltirseniz daha çok paranız olur. Daha çok mesela adam vurdunuz ya. Adam vurduğunuzda daha çok para çıkar. Evet, şimdi gidiyoruz.
Az kaldı herhalde de.
Evet. Arkadaşlara haritaları da gösterelim. Evet. Gel.
Haritada yerini de gösterelim arkadaşlar size.
Aynen. Evet, geldik arkadaşlar.
Şu benzinciyi soyacağız. Ondan sonra hamburgerciyi soyacağız.
Aynen.
Daha önceki videomda da garaja giderken zaten hamburgerciyi göstermiştim. Şöyle size haritada da yerini gösterelim. Arkadaşlar bakın şu aşağıya doğru inerken zaten görüyorsunuz yeşille işaretlemişiz. Şu yeşil saatin oralarda bir yerde bir benzinci var. Köşede tam. Oraya gittik şimdi. İçeri gireceğiz. İnşallah başarılı bir soygun olur. Yalnız içeriden polisler çıkıyor, haberiniz olsun.
Aynen. Çünkü ilk baş ben denemiştim.
Yani
Parayı çaldım. Ama gelişte öldüm. <laughs> Arabayla patlattılar beni.
arkadaşlar içeride fazla kişiyi öldürmeyin, yoksa gerçekten polisler çoğalıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi soygunumuza başladık.
Şimdi soyguna başladık.
Ver lan paraları. <laughs> Ciddi olak biraz. <laughs> Evet.
Ölmüyorlar. Ha, öldü.
Öldü. Bundan bir şey çıkmadı.
Evet, içeriden şimdi adamlar var. Orada değil lan.
Biliyoruz.
Arkadaşlar.
Yani her yerde adam bakın. Adamlar var.
Bak adam.
Biz içeriye girip çıktığımızda tekrar adamlar da olacak buraya. Ha, bakın tişört çıktı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tişört verdi bir tane bize.
Ölsene.
Öldü.
Arkadaş bunlar.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu yükseltmeleri yaparsanız daha çok atıyorum nasıl ya?
Bakın.
Elbise çıkmasını şey yapıyorsanız oradakine tıklarsınız arkadaşlar.
BP'sini yükseltirsiniz.
Onu aynen BP yükselttikten sonra daha çok mesela bir adam öldürdüğünden daha çok çıkma olasılığı daha yüksek çıkıyor.
Sadece dükkanlarda öldürürseniz çıkmıyor arkadaşlar.
Lan o değil.
Onu yükselttikten sonra sokaktaki adamları öldürseniz de çıkıyor. Evet burayı soyduk, adam kalmadı, polis geliyor peşimize.
Selo o değil de polis var. Aa gitti.
Aa gitti.
<laughs> Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bize ilk defa şans güldü ve polis gitti.
Bir daha girelim. Yok ya, hamburgerciye gidelim. <laughs>
<laughs> Geldiği gibi. O değil güzel.
Evet şimdi arkadaşlar hamburgerciye gideceğiz.
Tişörte baksana bir tane. Tişörte baksana.
Bakayım.
Önce bir haritaya bakalım.
Zaten gördünüz arkadaşlar. Oradan tişört simgesi çıktı. Onu aldık. Yani dükkana girdiğinizde kesin kuşanabilirsiniz. Kafanıza dert olmasın. Vay be ne gelmiş.
Bu arada nereden çıkıyor?
Efendim.
Tişörtümüz
Dükkandan giriyorsunuz arkadaşlar. Hatta biz bunu alalım. Kuşanalım.
zaten
Evet işte bu çıkmıştı arkadaşlar. Biz de bunu kuşanalım dedik. Güzel bir şeye benziyor.
dur bir saniye, rengini değiştirse kaç lira diyor.
Yine 29.300 lira ediyor arkadaşlar. O yüzden ben devam ediyorum. Haritada hamburgercinin yerini de gösterelim. Ondan sonra gidelim, orada da bir soygun yapalım.
Ve sonra videoyu kapatalım. Eğer abone olursanız arkadaşlar siz bence nasıl diyeyim size, yani daha aynen birincisi seviniriz, ikincisi daha çok yani video atmayı isteriz.
Seviniriz arkadaşlar.
Ben genellikle olmayacağım ama kuzenim Selim genellikle her zaman size video atmayı isteyecektir ve atacaktır.
Arkadaşlar bir önceki videomu izlediyseniz tam şu garaj satma yerinin karşısında bir hamburgerci vardı şurada. Şurada zaten garajda araba satıyorduk. Bunun karşısında bir hamburgerci vardı. Orayı da soyalım ve videomuzun sonuna gelelim.
Bu ne?
Görev. Yan görevleri de yaparsanız arkadaşlar seviyenizi yükseltiyor.
Arkadaşlar eğer yeterli bir beğeni gelirse, daha doğrusu abonemiz olursa,
Arkadaşlar GTA Vice City'de de çekebiliriz fazla abonemiz olursa.
aynen sana
Minecraft da çekebiliriz. Oo, iyi çarptık. Bakın arkadaşlar diğer videomda da çıkmıştı. Şu adamı öldürürseniz bir şeyler veriyor.
öldür.
Öldür. Oh be, ne verdi acaba? MMA short. Oo iyi.
Koca şey.
Boksör şortu verdi arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle üstünde şey olanları vurursanız Selim Han'ın dediği gibi gerçekten güzel şeyler çıkıyor.
Yalnız bu harita yanlış gösteriyor. Evet arkadaşlar bakın şura araba sattığımız yer.
Geldik. Yalnız polis arabası satarsanız genellikle daha çok para veriyor arkadaşlar. Ya her 30 dakikada bir satabiliyorsunuz.
Öğle yemeği lokantası diye geçiyor arkadaşlar bura. Evet. Sökülün paralar ulan.
Öldü lan. Geber seni pislik.
Adamdan silah çıktı ya. Mermi vardır kesin onda. Dur da bir bakar.
Ya bir şey çıkmış bence orada.
Evet bence de.
Ya oğlum ne fakir bir yeriymiş. Aa mermi çıktı.
Oo, mermi çıktı iyi. Hamburgerciye gittik.
Abi gene para
Ne çıktı? Aa, para çıktı. 82 lira. Ya abicim bu kadar mı para taşıyorsun ya?
82 lira. Ya o kadar fakirler ki ya.
Ağızlar kokuyor. İyi de burada bir şey yok. Eskiden vardı.
Ağızlarının kokmasının sebebi oruçlardır.
Arkadaşlar bakın ben şunu anlamıyorum. Benzinciye gittik, bayağı bir şey çıktı.
Spawn oluyorlar.
Buraya hamburgerciye geldik, lüks yere geldik. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Evet bu arada arkadaşlar böyle bir adamların gözükmeyeceği bir yere geçerseniz adamlar tekrardan spawn oluyor. Abi gördüğünüz gibi para çıktı. Ve 2000 katliam yaptığımız için 2500 dolar verdi.
Kaç lira?
Ve ayrıyeten 500 dolar daha aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar spawn oluyorlar. Biz bunu anladık.
Evet arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi de abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
Görüşürüz.